Dostlar selamünaleyküm, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şu anda Augsburg'da Türkisch Street Food Festivali'ndeyim. Türk sokak lezzetlerini beraber deneyeceğiz bakalım. Ben saç kavurma yiyeceğim inşallah. İlk önce onu göstereceğim. Lakin bu arkadaki müzik biraz canımı sıkıyor. İnşallah telif yemeyiz onun yüzüne. Evet. Tatlı yemeyeceğim. Şokodönü saç kavurma yiyeceğim inşallah. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Şimdi siparişi verdim. Bakalım bir tadına bakacağız inşallah. Evet dostlar, en küçük benlerimden en küçük abonem. Senin ismin neydi? Wie heißt du?
Mertcan.
Mertcan, abone oldun değil mi? Abone oldun. Ben gördüm. Takip edeceksin inşallah. Du folgst du mir dann? Schaust du meine Videos an?
Ich weiß nicht mal, wie man folgt.
Ja, dein Papa zeigt dir das dann. Am Mittwoch kannst du dich ansehen, okay? Okay.
Bye bye.
Bye. <laughs> Evet, kavurmalarımız geldi. Şöyle ben ekmeksiz yiyeceğim inşallah, lavaşsız. Şöyle birazdan bakalım. Çok lezzetli gerçekten. Buraya geldiğiniz zaman tavsiye edebilirim. Kumrucunun hemen yanında meşhur şoka kebapçımız var. Aynı böyle döner gibi kesiyor, ekmek arası kebap gibi yiyorsunuz. Burada da şoko frükteler var. Çok lezzetli gözüküyor gerçekten. Bülent Bey, kolay gelsin. Nasıl işler bu sefer?
İyi Allah'a şükür.
İyi değil mi? Hava da güzel inşallah.
Bugün güzel inşallah bakalım.
3 gün biraz bozuk geçti de inşallah bugün güzel olur. Bol kazançlar diliyorum sana.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hemen yanında Sucukzade diye bir stand var. Sucuk döneri satıyorlarmış. Gerçekten bildiğim bir sucuk mu bu?
Bildiğimiz sucuk kıyması sıcağa göre baharatlanmış.
Tamam.
Öyle o şekilde.
Çok büyük bir alan. Çok da stand var. Hepsini az da olsa göstermeye çalışacağım. Kumru aslında çok merak ettiğim bir şeydi. Bir kumruya bir bakalım.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Türkiye usulü bomba tost, İzmir usulü kumru yapıyoruz.
Kardeş, kumru yapıyorsun.
O zaman biz İzmir'i ayağınıza getirelim 2 dakikada.
Vallahi bir kumru yapsa. Lezzetli gözüküyor. Yapmaya başladı. Kaç çeşit böyle salam giriyor ki? Bunun özelliği salam olması değil mi? Hep salamdan yapılıyor.
Özelliği salam olması, salam ağırlıklı, daha doğrusu sosis ağırlıklı olması. Sosisleri böyle jülyen şeklinde kesiyoruz. Çok sosis ağırlıklı. Üstüne salamı,
Vallahi bu gürültüde sesin çıkacak mı bilmiyorum ha.
sosis ağırlıklı, sucuk, salam ve özel peyniri var. Yapıyorum o zaman. Olarak peynirimiz.
Beyaz peynir.
Beyaz peynirle kaşar karışımı bir peynir. Hem erimiyor hem de beyaz peynir kadar şey kalmıyor. Yani çok özel bir peynir bu.
Bak çıtır dürüm. Çıtır değil, özür dilerim. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Çıtır dürüm ne oluyor?
Biz çıtır dürüm yapıyoruz abi. Tavuk sotemiz var. Yanında marulumuz, salatamız. Bir de özelliğimiz çıtır patatesimiz var. Chips kıvamında.
Ben bunu çıtır ismi nereden geliyor?
Çıtırı patatesinden geliyor abi. Yediğin zaman çıtır çıtır ağzında hissediyorsun. Chips gibi.
Vallahi görünür olarak çok güzel. Şöyle de göstereyim.
Kasap kardeşimiz de gelmiş. Metzgerei Eken %100 helal, %100 self-made, yani el yapımı diyor. Leberkäse yapmışlar. Valla Leberkäse normal Alman Spezialiteti ama sen Türkleştirmişsin galiba, değil mi? <laughs> Evet, burada da meşhur Alman Leberkäse var. Sizi nerede bulurlar? Dükkanınız var mı?
Evet. 86470.
Tamam. Kasap.
86 470 Sarıhavza.
Kasap değil mi?
Aynen.
Tamam. <laughs> Güzel. Yanında bir kebapçı dönerci kardeşimiz var. Kerem Kebap Premium Quality.
Gel.
Gördüğüm kadarıyla sığır eti, et döner.
Bence Bu ne oğlum ya?
Sizin mekanınız var mı sizin?
Var.
Nerede?
Augsburg, Wertherstraße.
Augsburg'da.
Evet.
Şimdi ilk defa gördüm. Burada özel bir stand var. Corn dog diye bir stand var. Galiba bu hot dog'dan mı ilham aldınız? Ne yaptınız bunu?
Gibi gibi.
Yani bunun içindeki sosis bilmeyenler için, değil mi? Hot dog zaten Almanlarda meşhur bir sosis. Şimdi bir yaparken bir gösterecek bakalım nasıl bir şeymiş. O sosis değil mi? Onu görmedik. Ha şey, tamam, onu bir gösterir misin?
Böyle.
Hem sosis hem peynir var içinde.
Sosis, peynir, sosis.
Almanya'da tek mi yoksa bu? Ben hiçbir yerde görmedim ta.
Yok.
Ha? Festivallerde yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Hayır, şimdi bunu tamam onu... Evet, sosisimiz bitti. Aynen böyle yemeğe hazır şu anda, değil mi?
Evet.
Ha, üstüne daha sos falan konuyor. Kolay gelsin. <laughs> Kolay gelsin. Şimdi geldik Adana dürüm köfte ekmek standına. İsim göremedim ama burada Tosun Kasap yazıyor. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Selam.
Ne dürümü bu? Adana mı bu?
Adana dürüm.
Maşallah. Nereden geliyorsunuz?
Biz Nevşehirliyiz.
Yok. Şimdi Nevşehir'den mi geliyorsun buraya?
Ha yok, buradanız ya.
Evet, Adanacılığımızın yanında hemen bir standımız daha var.
Augsburg.
Tandır kebap, pulled beef burger yapıyorlarmış. Pulled beef Türkçesi tandırdı değil mi? Şimdi ben de öğrendim. Şöyle güzel et, böyle köfteler yapıyorlar. Augsburg'dan mı geliyorsunuz? Özel mekanınız var mı yoksa?
Festivalden festivale gidiyoruz.
Festivalden festivale. Ya şöyle bir gösterelim. Vallahi çok lezzetli. Amerika dizilerinden mi öğrendiniz yoksa? <laughs> Türkiye'de ben var mı bu? Yok galiba, değil mi?
Tandır tabii ki var. Tandır kebap.
Dökülüyor. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Evet, şimdi standların bir kısmını gezdik. Kolay gelsin.
Evet, şimdi geldik balıkçı standına. Reis Balıkçılık Augsburg'da Hüdaverdi Market'in yanındaymış. Hem balık ekmek yapıyor kardeşim. Şöyle bir göstereyim. Evet, burada da hamsi tava var. Şöyle göstereyim. Oo, ablamız daha yeni yapıyor. Çok da lezzetli gözüküyor. Bu hamsi tava ne kadar? 13 euro. 13 euro. Şimdi hamsi tava biraz yarım oldu galiba. Video kesilmiş. Onun hemen yanında çiğ köfteci bir kardeşim var. Tabii çiğ köfte olmazsa olmaz. Çiğ köfte vegan diyor. Enes'in çiğ köftesi.
Fleisch drin oder so. Das wird kalt serviert.
Şöyle göstereyim. Evet, tabii mısırcı olmazsa olmaz. Mr. Corn ismi Türkiye'den bildiğimiz lezzet. Burada böyle kestaneler kebap oluyor. Veya burada haşlanıyor, burada mı kebap oluyor? Burada kebap oluyor. Kolay gelsin kardeşim. Siz neredesiniz?
Biz Hollanda'dan geliyoruz.
Hollanda'da. Festivalleri geziyorsunuz değil mi?
Festivalleri geziyoruz.
Kendi mekanınız zaten Hollanda'ya gidemeyiz buradan. Festivallerde takip edecekler sizi.
Bütün festivallerde bulabilirsiniz.
Firmanın ismi Mr. Corny miydi? Kolay gelsin.
Ohne. Ohne Butter. Mit Salz? Bisschen Salz, ja.
Çıtır tavuk da bayağı güzel benziyor. Kalenin içinde patates var. Farklı farklı tavuklar var. Kolay gelsin kardeşim.
Teşekkürler abi.
İşler nasıl?
Şükür.
Ne yapıyorsun burada?
Biz çıtır tavuk yapıyoruz.
Ekmek arası mı oluyor, tabak mı oluyor?
Tabak üstü de var, ekmek arası. Dürüm içinde yapıyoruz.
Bu ne ya? Bunu ben ilk defa gördüm. Böyle mi satılıyor bu? Farklı orijinal bir şey. Bir de böyle wrap dürüm olarak var.
Aynen, bütün olarak.
Sadece festivallere mi katılıyorsunuz yoksa bir mekanınız var mı?
Yok, mekanımız yok. Sadece festivaller yapıyoruz. Bir de catering.
Yani sizi festivallerde bulacaklar değil mi?
Aynen, aynen.
Tamam.
Zaten Augsburg'a sürekli geliyoruz.
Oldu.
Sevdiğimiz mekan. <laughs> Teşekkür ederiz.
Hayırlı işler size inşallah. Bol kazançlar.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, burada da bir burgerci kardeşimiz var. Ethem Burger ismi. Burger'ın 10 euroymuş. O Ethem Burger, çeşit çeşit zaten burgerlar var. Kardeşim ne iş yapıyorsun?
Var abi.
Anlatır mısın biraz?
Tabii ki abi. Burger yapıyoruz biz.
Evet.
Yanına patates kızartması veriyoruz. Tatlı patates kızartması var. Trüfelli patates kızartması var. Chili cheese var. Acı olandan. Bu seneye özel smash burger yapıyoruz özel.
Slash Burger. Bu. Ya şimdi şansımıza burger yok galiba tezgahta.
Bir de smash burger. Hemen atıyoruz.
Ne yapacağız? Bir tane atıyor musun?
Hemen atıyoruz.
<laughs> Sizin mekan var mı yoksa festivalleri mi geziyorsunuz?
Bizim iki tane dükkan var abi.
Var maşallah.
Ha?
Nerede?
Etem, Augsburg'da Etem var.
Augsburg.
Bir de Kerem Kebap var Augsburg'da.
Maşallah.
Bunda da Münih'i açıyoruz abi inşallah.
İnşallah.
Olympia Park'ta.
Güzel, inşallah olur. Nerede? Instagram'da. Instagram'da varsa sen YouTube'a abone olsan. Nihat. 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 Ve devam. Teşekkür ederim. Tamam abi. Teşekkür abi. Sen bildirimi aç, şu Glocke var ya. Ben videoyu izlediğim zaman haberin olur. Ondan sonra bir sosyal konumlar var ya, neydi o tarifi?
Ha aynen şey diyorsun sen. Tugara'ya diyorsun.
Afrika'da ne bileyim.
Neresi orası abi?
Bak uzak değil, 3 kilometre. Aileni biliyor musun?
Abi
Nördlingen bilmen lazım.
Nördlingen biliyorum ya.
Nördlingen 10 kilometre asla ilerisi. Ha. Uzak değil. Ama ben uzaklara da gidiyorum. Çalışmadığım için. Evet, tatlı isteyenler için burada helva var arkadaşlar. Markanın ismi de Helvice. Türkiye'den tanıyoruz artık. Türkiye'den Almanya'ya getirmiş kardeşimiz.
Aynen.
Ama bu Dubai style'ı daha hiç görmedim. Bu ne oluyor? Yani Dubai şokolata gibi bir şey mi yoksa?
Yani Dubai'nin iç...
Bana bir Dubai style yap o zaman.
Tamam yapayım. Yani bizdeki de Dubai'nin iç tarafı, yani iç bölümünü bunu helvanın üzerine sürüyoruz abi. Biraz ağır ağır.
Baklava yatağı iyi.
Aynen.
Mekan yok değil mi? Böyle festivalleri geziyorsunuz.
Yok, sadece festivaller aynen abi.
Güzel.
Altına tahin koyuyoruz böyle abi. Böyle kadayıfı, kavrulmuş kadayıfı da yapıyoruz.
Ya bu da sosu değil mi? Çam fıstığı sosu.
Bu, aynen. Böyle bolca koyuyoruz.
Bir de bunun üstüne dondurma koyuyorum deme.
Altında dondurma abi.
Ha öyle mi?
O sıcaklık dondurmayı eritiyor yani.
<laughs> Tatlıcı olduğum için bunu deneyeceğim.
Aynen, aynen abi, dene. Dondurmayı da al alttan abi.
Sovurmayla birlikte şey yaptı.
Vallahi çok güzel ha. Şimdi ben ne yapacağım şimdi? Ben tatlıcıyım. Bunu <laughs> nerede bulacağım bir de?
<laughs> Senede iki sefer yapıyoruz abi.
Festival mi bekleyeceğim? <laughs> Çok lezzetli.
Turkish Street Food'da.
Tavsiye edebilirim ama sadece festivallerde kardeşimiz.
Yes, sir. Bam, bam, bam. Ho, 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 yeah. Ja, schaut, ja, schaut,
Şimdi yeme içme olarak, street food olarak, son olarak komple buraları dolaştım.
Okay, ich glaube, jetzt sind eigentlich so alle, die kommen.
Kumpirci kardeşimiz var.
Dann würden wir sagen, wir fangen an.
İsmi de Delicious Kumpir'miş. Şimdi bir de onu tanıyalım.
Und ich liebe es.
Bu maket zaten belli.
Wir spielen ein Tuk-Tuk mit euch.
Hayırlı işler, nasılsınız?
Wir machen hier eine große Seite.
İyi. İşler nasıl? İyi.
Ja, einen wunderschönen Regenbogen zeigen können.
Kumpir yapıyorsunuz. Aynen.
Gib mal alles so ein bisschen Anschnitt nach hier.
Mekanınız var mı? Festivallerde geziyorsunuz.
Bisschen bewegen, bewegen, bewegen.
Türkiye'den bildiğimiz böyle müşterinin istediğine göre dolduruyorsunuz işte.
Yes, sir. Okay, Leute, dann erstmal seid ihr bereit?
El yapımı kısırımız var.
Ganz laut Ja sagen.
Tavuk salata.
Seid ihr bereit?
Böyle bütün şeyleri koyuyoruz buraya.
Ich kann euch nicht hören. Seid ihr bereit?
Arkada da sosis var.
Ulan şu arkadakinden böyle inşallah duyulur.
Okay, dann 3, 2, 1 und
O kadar gürültülü ki.
İnşallah evet.
los.
Şöyle.
Süpersiniz. Hep beraber und siz alkış.
Oldu, teşekkürler. Size hayırlı işler diliyorum.
Lang.
Akşama çekiliş varmış ama ben akşama kadar <laughs> bekleyemeyeceğim. En azından arabayı göstereyim. Fiyat 500 galiba. Aynen bakayım. Fiyat 500.